Selam, ben REXTAP. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere drift yapmayı öğreteceğim. Drift nasıl yapılır? Nasıl kontrollü bir şekilde bu işi halledebiliriz? Sizlere bugün bunu anlatacağım. Önce driftin en temel olayını öğrenmemiz lazım. İlk hareket şu. Motorumuza biniyoruz. Yeteri kadar ön frene basacağız. Gazı da çok milimsel bir şekilde çevireceğiz. Debriyajı da bir anda salacağız. Ayağa kalkacağız. Arka lastiğe doğru bir yük vermeyeceğiz. Sonra bildiğimiz biraz yanlış anlaşılacak ama şu hareketi yapacağız kanka, şu. Yani motorun deposuna dayama hareketi yapacağız. En temel mantığımız bu. Bunu anladıysak şimdi yola geçme zamanı. Yolda çok fazla sesim gelmeyebilir ama ön frenimle debriyajı nasıl saldığıma iyi bakın istiyorum. Ve freni ne kadar dozajladığıma da dikkat etmenizi istiyorum.